Ve şanzıman üretimi yapıyoruz. Bunların satışını, imalatını kendimiz yapıyoruz.
Peki bize tanıtabilir misiniz? Hangi ürünleriniz var acaba? Nasıl katkı sunuyorsunuz?
Birçok farklı makine için şanzıman üretimi yapıyoruz dediğim gibi. Dişli de üretiyoruz. Aynı zamanda e, toprak karma makineleri de üretimi yapıyoruz kendimiz. E, bunların işte isteğe bağlı olarak farklı farklı yerlerde üretim şeyimiz var.
Evet, şimdi fuarın ilk günündeyiz. Sizler de bu fuara katıldınız. Neler hedefliyorsunuz?
Ee, başarılı bir fuar haftası olacağını umuyorum. Ee, bolca satış ve yeni anlaşmalar yapacağımıza umut ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Var mıdır eklemek istediğiniz bir nokta?
Yok, sağ olun, teşekkürler.
Evet, Fahrettin Erdiren Şirketi Yönetim Kurulu Üyesi Ece Erdiren'le